Bir çıkar yol bulamadık hayat. Ettiğin şu beyhude zulme. Vakit gelmiş, zaman susmuş. Rüzgar sessiz, çareler çaresiz. Yaş kemale ermiş, yakınmak nafile. Çiçekler açmıyor eskisi gibi. Güllerin kokmuyor kırılmış dikeni. Zemherin dönmüş ayaza. Vaktin son demi, boran fırtına. Acılarının ayarı kaçtı, haddinden fazla. Her taraf harap, eller bugünkü günde. Baykuşlara bayram, adaletin ebedi izinde. Sevaplar hep mahzun, günahlar yine önde. Taze baharların umuda çok uzak. Yokuşların müşkül, düzlerin ayrı tuzak. Arsızların, kalleşlerin adaletsizliğine tutsak. Güzde kaldı yarına devrolan ümitler. Teselliye muhtaç gönüller. İçemedik dost elinden bir yudum mutluluk şarabı. İhanete esir olmuş alem. Zahiri görüntüsü hakkın kulu. Üzerinde urbası var, lakin yaşayan ölü. Bin kat ömür gitmiş ömürden.
Ne bir haber yardan, ne sevda kokusu esen yelden, ne de umulan kör bir selam yadellerden. Sevdiklerimiz kırdı kanadımızı kolumuzu, şaşırdık yolumuzu işin doğrusu. Geçit vermiyor zorlar. Hasrete kilitlenmiş tozlu yollar. İşte busun hayat. Sen mutluluğun arsız fesadı. Sanki çözülmeyen bir bilmece, acıların her daim. Nefesin ensemizde, biz sana mahkum. Bir lahza gülelim, bırakmadın inadı. Boynumuzda hep urganın. Çekmedi bir türlü sehpayı, seni mutlu eden celladın.